Eğitimcisiniz. Eğitimci olarak siyasete nasıl ilgi duydunuz? Biraz siyasi geçmişinizden bahsedelim. Önce kendinizi de bir iki cümleyle ifade etmek isterseniz, Süleyman Eren'i tarif ederseniz bize neler söylersiniz?
Büyük Doğancı Köyü'nde doğduk. İlkokul orada okuduk. Sonra öğretmen Kepirtepe İlköğretmen Okulu'na kazandık. Orada eğitim öğretime başladık. Daha sonraki yıllarda da oradan Kepirtepe'den başka bir okula, Aydın Ortaklar Öğretmen Okulu'na nakil gittik. Nakil gitti. Oradan mezun oldum. Siyasete giriş girişimiz daha çok okuduğumuz kitaplardan kaynaklandı. Sonra Aydın'da fikrime yakın zemin buldum. Orada ülkü ocaklarına girdim. Girdik. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi. altmış yediden bu tarafa ülkü ocaklarında zaman gençlik yıllarında seminer aldık. Çalışmalar yaptık. Siyasete böyle başladık. İlk seçim oyumu da altmış dokuzda, bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerinde kullandım. Tabii milli o yönde ülkücülerin kullandığı Parti Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Orayı kullandık. Annem de benim, ben nereye attıysam annem de attı, oraya attı ama babam atmadı. Babam hatta bana şöyle, bize şöyle dedi. Ah, Türkiye size kaldıysa, bizi küçük çocuk görüyordu babam. Babam bize oy vermedi. Ta ki yetmiş yedi seçimlerine kadar. Sonra benim tayinim Çanakkale'ye çıktı. Çanakkale'de Bayram ilçesinde öğretmenlik yaptım. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Keşan'a Halk Eğitim Müdürü olarak atandım. yirmi sekiz yaşında Halk Eğitim Müdürü olarak atandım Keşan'a. Keşan'da üç, üç buçuk yıl Halk Eğitim Müdürlüğü yaptım. Sonra hükümetler değişince buradan ben sürgün gittim. Dalakpaşa'ya, Dalakpaşa'ya sürgün gittim. İki yıl orada kaldık. Tam ihtilal olurken tekrar Keşan'a geldim. Keşan'ın Mercanköy'ünde çalıştık. Büyük Doğancı Köyü'nde çalıştım. Ondan sonra da Zafer Okulu'na, Keşan Zafer Okulu'na müdür olarak geldik. Ve Keşan Zafer İlköğretim Okulu'ndan emekli oldum. Ondan sonra gene boş durmadık. Gene rahat bırakmadılar. Tabii bu arada ben e, o yetmiş yıllarda Ülkü Bir Başkanlığı yaptım. E, daha sonra <clears throat> Kamu Çalışanları Vakfı Başkanlığı yaptım. Ondan sonra emekli olunca iki bin yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra da siyasete atıldık. Siyasete atıldık. İki dönem ilçe başkanlığı yaptım. M H P'de ilçe başkanlığı yaptım. Daha sonra işte iki bin on dört yılında belediye meclis üyeliğine aday olduk ve seçildik. Orada beş yıl görev yaptık. Sonra e, bu arada yani bu dönemde İYİ Parti kurulunca İYİ Parti'ye geçtik.
Peki şöyle bir soru sorayım hocam. Biraz da geriye dönersek şimdi. Çocukluğunuzda, gençlik döneminizde siz ocaklardan başladınız siyasetin içine, öyle girdiniz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Sizi siyasete o yıllarda çeken o çocuk bakış açısıyla neydi? Neden orada olmak istediniz?
O kadar tam detayını bilemiyorum ama ben diyorum ki yani şeye bağlıyorum. Çocukluğumuzda dinlenen savaş hikayeleri. Benim büyük dedem Çanakkale şehidi. Çanakkale'de e, savaş, Çanakkale Savaşı'nda Arıburnu çıkarmasında şehit olmuş. Babamın dedesi, daha doğrusu büyük dedemiz. Onların hikayeleri, ondan sonra kahramanlık hikayeleri. Okuduğum kahraman babam, daha önceden anlatmıştım. Babam ilkokulda okurken babam okuma yazma bilmezdi. Ama Keşan'a her gelişinde bir kitapçık alıp, o zaman bir kitap elli kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş bana getirir, okur. Ben okurdum, o dinlerdi. Daha sonra babam da tarihe meraklıydı herhalde. Bana tarihi kitaplar, tarihi romanlar almaya başladı. Ben bunları okudukça demek ki herhalde farkında olmadan yavaş yavaş milliyetçilik fikirleri böyle oluşmaya başlamış. Öğrencilik yıllarında da ben o zamanın milliyetçi bir gazetesi vardı, Yeni İstanbul gazetesi. Ben orada yazarları kafama, yani hoşuma giden yazarları okuyordum şeyde. Mesela bunlardan birisi Osman Yüksel Serdengeçti'ydi. Ve Türkiye'nin de renkli simalarından birisi Osman Yüksel Serdengeçti. Onun da etkisi oldu herhalde şeyde. Sonra okuldayız. Bir gün bir arkadaşla konuşurken bir araba geldi okula, bir taksi geldi. İçine adam indi, genç birisi. O konuştuğumuz arkadaşla tanışıyorlarmış. Benle tanıştırdı. O da Ege Üniversitesi sekreteriymiş. Ege Üniversitesi sekreteriymiş. Bu dedi ki bize, gelin Söke'ye götüreyim sizi. Gezelim. Bindik arabaya, gittik Söke'ye. Orada Mahbub Kılıç isminde bir banka müdürü var. Böyle bir bahçede buluştuk. O çok güzel şeyler anlattı. İşte milliyetçilik anlattı. Dış Türklerden anlattı. Turancılık anlattı. Benim çok hoşuma gitti. Çıkarken oradan bana bir, bize birer tane kitap verdi. Ben kitabı okudum, daha da hoşuma gitti. Adam dedi ki, o banka müdürü, haftaya gelin çocuklar, gene ben buradayım. Anlatırız. Öbür arkadaş dedim ki, ay gel Mehmet, Mehmet ay gidelim be Söke'ye. Dedi ki yok. O Türkeşçi. Ben gitmem oraya. Onda o Adalet Partiliydi. O zaman Adalet Partisi vardı. Adalet Partili. Benim hoşuma gitti, gittim. Adam gene bize bir ders daha geçti falan derken ülkücü olmamıza sebep oldu. Bundan sonra şeye tanıştık orada. Profesör Mehmet Eröz vardı. Profesör Mehmet Eröz'ün kardeşi de orada Sökeli'ydi onlar. Onların kitapçı dükkanları vardı. Ben kitap almaya başladım derken iş buralara geldi. Yani daha ilkokuldan beri, yani bana öğretmenden ziyade okuma yazma bilmeyen babam bana alışkanlık kazandırdı. Yani o da kitap alarak ve beni dinleyerek. Biz rahmetli Başbuğ Alparslan Türk, Türkeş'in direktiflerine veyahut da onun öğrettiklerine yetiştik. Ben en azından Türkeş'le, Başbuğ Türkeş'le on üç on dört sefer karşı karşıya gelme imkanım oldu. Elini öpme şerefinden ayrı oldum bana göre. Hatta beraber fotoğraflarımız da var rahmetliyle. Bizde lider, doktrin, teşkilat tartışılmaz.
Biz lider doktoru, lideri ve doktrini ve teşkilatı hiç tartışmadık. Ama şimdi düşünüyorum da doğru yapmışık. Türkeş gibi bir lideri tartışmak bizi, bizi aşardı. Türkeş gibi lideri tartışmak bizi aşardı. Onu hiç tartışmadık. Sonra tabii Milliyetçi, gözümüz Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde açıldı. Hep onun yanındaydık. Çok arkadaşımız oldu. Eğitim, beraber mücadele ettiğimiz arkadaşlar oldu. Beraber çalıştığımız arkadaşlar oldu. Sonra e, Türkeş'ten sonra rahmetliden e, Sayın Devlet Bahçeli partinin genel başkanı oldu. Gene ona da tabi olduk. Aşağı yukarı yirmi sene Bahçeli'nin yanında yürüdük. E daha sonra yollarımız ayrıldı. Ama Milliyetçi Hareket Parti benim gene partim. Yani yarın Milliyetçi Hareket Parti'ye dönmeyeceğimizi, yarın ileride yani Türkiye'de neler olur, neler, nasıl bir gelişme olur, dönmeyeceğimizi kimse bir şey söyleyemez yani. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki partililer ve gençler, gençler bizim evlatlarımız, yaşıtlarımız da arkadaşlarımız, ülküdaşlarımız. Biz Milliyetçi Hareket Parti'ye karşı değiliz. Yalnız işte bir tutum ayrı, tutumlarda bir değişiklik olunca buradan ayrılıklar başladı. Yoksa Milliyetçi Hareket Parti'nin sevdalısıyız gene. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sevdalısıyız. Ülkücü Hareket'in sevdalısıyız. Yarın yani Türkiye'de neler olacağını kimse bilemez. Bakarsın yarın İYİ Parti ile M H P birleşebilir. Birleşirse yani öyle bir şey olsa, olsa gene oraya döneriz. Yahut da başka değişiklik olur. Gene yerimiz orada, bizim yerimiz. Yani benim Milliyetçi Hareket Partiliğimi, ülkücülüğüm kimse tartışamaz. Ve ben şunu da söyleyeyim, yani pek övünme gibi olmasın. Keşan'ın ilk ülkücülerinden birisi benim. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ülkücü Hareketi içine girdim. Daha kimse bilmezdi. Onun için ben yani M H P'den tamamen kopmuş, ayrılmış değilim yani. Şey değiştirdik. Yol değiştirdik. Zaman ne götürecek bilemeyiz. Yani, yani biz iyi olmadı. Keşke olmasaydı. Keşke olmasaydı da beraber yürüseydik bu yolda. Her siyasi partinin bir hedefi vardır. Bütün partilerin hedefi iktidara gelmektir. Sayın Devlet Bahçeli, Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli memleketin bekası için böyle olması gerektiğini düşünerek işbirliği yaptılar. Tabii Sayın Bahçeli'nin benden, benim bilmediğim şeyleri çok daha fazlasını bilir. Bizim bilemediğimiz şeyleri mutlaka biliyordur. Bizim görmediğimiz şeyleri de görüyordur. Öyle gerektiği için yapmıştır. Yani Bahçeli Sayın Genel Başkan'ın takdiridir. Ona bizim bir sözümüz olmaz.